Arkadaşlar merhaba, bomba gibi bir haberim var. Şu anda biz neredeyiz? Arkadaşlar şu anda biz Kilis terminaldeyiz. Size çok efsane bir haberim var, sevineceksiniz. Tahmin edin ne oldu? Tahmin edin, şöyle düşünün. Hani ya arkadaşım sen Recep'i kurtardın, sırada kim var diyeceksiniz değil mi? Efsane isim geliyor arkadaşlar. Deli Burak. Deli Burak ailesi tarafından şöyle bir olay oldu şimdi, biraz heyecanlıyım. Demin bir kardeşim YouTube'da videolarımızı izliyor. Diyor ki abi diyor ben diyor Burak'ı diyor tanıyorum diyor. Çocukluktan beri tanıyorum. Aynı mahallenin insanıyız. Ben diyor mahalle muhtarıyla görüşeceğim. Ailesini de tanıyorum. Ailesiyle de görüşeceğim. Onun rızasıyla, onun hani nasibiyle, Allahu Teala'nın da izniyle bizim sıradaki durağımız neresi? Sen söyle Murat kardeşim.
Diyarbakır.
Arkadaşlar Diyarbakır'a gidiyoruz. Diyarbakır'da beni takip eden, beni seven insanlar bana ulaşsın. Orada çünkü çok fazla çevremiz yok. Orada bizi orada ağırlayacak. Orada ortamı böyle kurabilecek ehli keyif, büyük, böyle töreyi konuşturabileceğimiz bir olay lazım. Aile meclisi kuracağız. Biz burada Suriye'de, yani Suriye sınırında diyeyim, hatta Suriye'yi de geçtik. Neyse oralara hiç gelmiyorum. Burada e, aile meclisi kurduk, töre. Burada bütün Akkurt köyü toplandı. Muro çok iyi bilir.
Evet.
Akkurt, bütün Aksaçlılar geldi. Dediler ki ya böyle bir olay var. Biz dediler Recep'i benimsiyoruz. Bütün herkesi, bütün köyü gezdik. Mezarlıklarına kadar gittik. Köyün adı Akkurt zaten. Dölek köyü ama köyde yaşayan bütün herkesin soyadı Akkurt. Recep'i kurtardık. Sıra Deli Burak'ta arkadaşlar. Deli Burak'ı nasıl yapacağız? Burak bir sıfır üst düzey psiko- psikolojik bir tedavi görmesi gerekiyor. Üst düzey. Ailesiyle barışkı, barışkın bir şekilde sokmamız gerekiyor. Tabii ki şimdi Burak'ın söylemelerine göre babası ve ailesinden çok çekmiş. Ama acaba konu onun anlattığı gibi değil. Sadece kafasında düşündüğü sanrı ve hiperrealist böyle halüsinasyonlar mı? Ya da olmayan bir şeyi şizofrenik bir şekilde düşünüyor mu? Olaylar bunlar arkadaşlar. Bizler hedef Diyarbakır diyerek şöyle bir şey söylemek istiyorum. Diyarbakır'da oturan insanlara sesleniyorum. Biz orada büyüklük yapabilecek, orada bizimle birlikte Burak'ın ailesiyle oturup arada aracı olabilecek, akıl verebilecek, ehli keyif, düzgün, aşiret ehli bir insan lazım. Şimdi neyin bizi beklediğini bilmiyoruz. Belki Burak'ın hiç anlatmadığı şeyler de olabilir. Belki de gerçekten konu hiç oralı da olmayabilir. Çünkü biliyorsunuz ki Recep'te hiç oralı değildi arkadaşlar. Recep'in ailesi tamamen Burak'ı benim, e, Recep'i benimsedi. Acaba Deli Burak'ın da ailesi Deli Burak'ı benimseyecek mi? Beni izlemeye, kanalıma abone olmaya devam edin arkadaşlar. Hedef Diyarbakır diyerek Deli Burak'ı ailesine kavuşturacağız. Sadece takipte kalın. Heyecanla İstanbul'a gitmeyi bekliyorum. İstanbul'dan sonraki durak inşallah Allah nasip eder de Deli Burak'ı Diyarbakır ailesinin yanına götürürüz. Bütün problemleri çözeriz. İyi ki varsınız. Esen kalın.